Arasında bir deyim vardır. Derler ki dervişin fikri neyse zikri odur.
Zikri de odur.
Kuruluş sebebini aslında AK Parti ortaya koyduğu, hani ağacı gösteren meyvesidir derler ya. Bakın Türkiye'de AK Parti iktidarından önce Türkiye'nin bölünmesi hiç tartışılmıyordu. Doğru mu? Türkiye'de iç savaş meselesi hiç tartışılmıyordu. Türkiye'de insanlar bu kadar ayrıştırılmamıştı. İnsanlar bu kadar kutuplaştırılmamıştı. Türkiye'de İslam'a insanlar bu kadar soğuk bakmıyordu. Türkiye'de ahlaki seviye bu kadar düşmemişti. Türkiye'de eğitim bu kadar yıpratılmamıştı. Türkiye'de hukuk hiçbir zaman bu kadar rafa kaldırılmamıştı.
Öyle.
Ben geçen gün bir konuşmamda öyle söyledim. Maalesef üzülerek bunu söyledim. Dedim ki ben yirmi sekiz Şubat'ı arıyorum. Niye? O zaman da üniversiteden ayrıldı, atıldım, bir sürü sıkıntılar çektim ama hukuka bir kapı vardı aralıklı. Aralıklı da olsa oradan girip hakkımızı arayabiliyorduk. Şimdi gideceğimiz merci yok.
Hukuk, hukuk da yok, evet.
Yok, merci yok, hukuk yok. Dolayısıyla bu AK Parti nedir? Ya ağacı gösteren meyvesidir artık. İnsanlar buna ferasetle bakması lazım. Bu ağaç meyvesini verdi. Dış politika belli, ekonomi belli, İslami yapı belli. Yani İslam'ın esasında üç şey vardır. Hürriyet vardır, meşveret vardır, adalet vardır, ehliyet vardır. E bunlar ortada olmadığına göre isterseniz AK Parti bir yabancının projesi olsun veya olmasın. Meyvesini verdi. Ağacın meyvesi ortada artık.
Peki e, Sayın Karslı bir şey soracağım. Peki bu yani siyasal İslam bütün dünyada büyük bir is- e, iflas yaşıyor, bir çöküş yaşıyor.
Doğru.
E, Türkiye'nin de bundan muaf olması mümkün değil. Aynı çöküşü e, A K P'de de gözlemlemek mümkün.
Doğru. Doğru.
Peki bunların anlayışı buna izin veriyor mu? Yani buna fetva veriliyor mu? Bu kadar oportunist, ikiyüzlü, takiyeci e, ve pusu kuran, e, yalan söyleyen, bunu bir tarzı siyaset haline getiren bu anlayışa cevaz veriyor mu?
Bence bizim asıl sıkıntımız ne biliyor musunuz? Bizim asıl sıkıntımız oturup bunu konuşmamız lazım. Siyasal İslam nedir diye. Böyle bir İslam var mı diye daha doğrusu sormamız lazım.